Kanalınız özelliği öyle bir olmalı ki size kimse, şu anda bizim yaptığımız gibi, kimse kızmamalı, kimse laf etmemeli. Yani kimse size aa benim işkini almış, onun çalmış, bundan bunu almış değil. Kanalın içeriğini buna göre üretin. Ne üretelim abi? Demin sordun değil mi? Bak ne üretelim abi o zaman? Ya arkadaş bu kadar gençsiniz, bu kadar güzelsiniz, bu kadar iyi niyetlisiniz, temiz kalplisiniz. Yani Avrupa'dan örnekler vereyim. Anlayın yani ne demek istediğimi. Biz Türkiye olarak hep birbirimizin yaptığını yapmak zorunda değiliz ya. Farklı olan bir şey yapın ya. Şimdi bir karı koca Alman bir kanalda gördüm. Karı koca bu bildiğimiz mobilya marketleri var ya. Mobilya marketlerinden aldığın zaman böyle parçalı gelir. Hani onlar böyle kurulmamış gelir. Bunları alıyorlar. YouTube'da bir kanal yapmışlar. Bir evlerin bir odasında bir bölüm yapmışlar. Burada bunları kurmayı gösteriyorlar. Hangi vida nereye gider? İşte o sehpa nasıl olur? O dolap nasıl olur? Efendim lambayı nasıl montaj yapılır gibi. Hem onu yapılışını gösteriyorlar. Hem de kameraya çekiyorlar, YouTube'da yayınlıyorlar yani. Hem de onu satıyorlar. Yani hazır halde satıyorlar. Bu bir fikir. Çok da güzel bir fikir bence. Harika bir fikir. Yani çünkü herkes o mobilyayı katalogdan görüyor, almak istiyor. Bir gidiyorsun abi, ismini söylemeyeyim mağazanın. Sana şöyle uzun bir kutu veriyorlar. Al koltuk altında tabla gibi getiriyorsun. Evde oturuyorsun 4 numaralı bir daha 4. Ya arkadaş bunu yapan adam var. Bak hem bundan reklam alıp para kazanıyor, hem de onu satıp para kazanıyor. Bu bir fikir değil mi? Bu bir fikir. Kanalı ne yapalım abi? İşte bizimkiler istiyorlar ki ilk YouTube'un açıldığı zamanki YouTube kanallarını, videolarını yayınlayan çocuklar var ya, arkadaşlar var ya, YouTuber'lar yani şu anda. YouTuber'lar gibi olalım. <laughs> Çekelim. Koy 3 milyon aboneyi. Sonuç? Ya 1 milyon kişi seyretse reklam gelir abi. Yaptığın iş. Yaptığın iş nereye gidiyor? Ne yapıyorsun yani? İçerik ne yani? Şimdi içeriğin önemini anlamanız için şöyle de bir örnek vereyim. Ben şimdi dünyanın en meşhur araba firmasıyım. Almanya kökenli. Şu ondan örnek vereceğim. Almanya kökenli bir araba firmasıyım. YouTube'a gittim, dedim ki reklam vereceğim. Dünyanın en pahalı arabalarını satıyorum. Arkadaşlar seyirle değil bu işler. Kaliteyle de oluyor. Adam diyor ki benim diyor videom diyor kaliteli diyor video paylaşan, içerik paylaşan diyeyim daha doğrusu. İçerik paylaşan kanallarda çıksın diyor. Yani milyon eurolar oynuyor burada. Yani ister inanın ister inanmayın. Almanya'da bir araba firması, gerçekten söylemek istemiyorum şimdi reklam olması, ileride reklam alırsak söylerim.
Araba firması 6 tane YouTuber'a araba verdi ya. 400 bin euroluk arabaları verdi. Dedi ki ama en az 5 videoda bunlarla gezeceksiniz, göreceksiniz. Yani böyle bir kitle var, böyle bir yapı var. Yazık. Bizim çocukların reklamlarına bak. Haydari. Geçen gördüm. Bir mezecinin reklamı. Ha o da bir gelir. O kötü bir gelir değil. Hani Haydari hor gördüğümden değil. Buraya bir çizelim de hemen alta yorumlar gelir. Yanlış anlaşılır. Şunu söylemeye çalışıyorum. Adama dünyanın en büyük araba firması sponsor oluyor. Bizimkisi mezeci. Adam 400 bin euroluk araba alıyor. Bizimkisi 4 liralık mezenin reklamını alıyor. Niçin sizce? İçerikten. İçeriğiniz çok önemli. İçeriğiniz o kadar önemli ki. Bunun içeriğiyle, yani içerik, çok içerik dedim biliyorum. İçeriğinin içeriğiyle para kazanıyorsun. Başka ne örnek vereyim? Kanal örneği vereyim. Tamam vereyim. Geçen gün bir tane Rus bir çocuktu galiba. Rus'tu. Evet Rus. Rus bir çocuk kanalına denk geldim ben. Bayıldım. Yani şöyle çöpten topladığı parçalarla neler yapabilir? Yani işte heykeller yapmış, oturma koltukları yapmış, eve süsler yapmış. Yani çöpten topladıklarıyla. Abi bu saatten sonra çöpçü mü olalım dediğinizi duyar gibiyim ama öyle değil. Bu bir fikir. Yani bu bir fikir. Bir tane kadıncağıza denk geldim. Zannedersem Yugoslavya'da Bulgaristan böyle bir yerdeydi. Kedi köpeklere el örgüsü şey satıyor. Bu üstlerine giydiriyorlar ya yani sokağa çıkarken. El örgüsü kendi örüyor. Hatta isimlerini, baş harflerini falan koyuyor. Ve bunu örerken hem anlatıyor hem videoyu çekiyor. Şimdi buradaki video kalitesinin içeriği tabii ki görüntüde, tabii ki ses de çok önemli. Ama geldiğimiz nokta şu. İnsanlar bunu 8-10 dakika izleyebilecek mi? İçeriği ne? Ya Allah'ını seversen artık makyaj sitesi yapmayın ne olursunuz ya. Yani makyaj videoları yapmayın ne olursunuz. Bıktık artık. Şu kalem var ya buraya, bu kalem var ya buraya. Yani bıktık bıktık. Yani tamam o rujları iyi kullanıyoruz. O rujlarda çok güzel gözüküyoruz. Ben bıktım yani. Bay geldi artık yani. Zaten kendinizi yenilemezseniz YouTube'da bir müddet sonra geriye doğru düşmeye başlıyorsunuz. Bunu unutmayın. O yüzden yenilikçi bir kanal olmak zorundasınız.
Bir de şu şeylerden bıktık ya. Kutuları açıyorlar yani bir şey, bir malzeme alıyorlar. İçinden işte ne çıkıyor? Hani tıraş bıçağı, telefon falan alıyorlar. Açıyorlar ya. Bunlardan da bıktık. Ne olursunuz ya. Hakikaten bıktık ya. Ya geçen gün bir tane video seyrettim. Ya bunu yani baktım vallahi şaka söylemiyorum. 3 milyon falan da abonesi var yani. Kız böyle yapıyor. Açıyor kutuyu böyle. Şarj var. E ne çıkacak telefonda şarj? Başka bir şey çıkmayacak ki. Hakikaten öyle diyor bak ama. Aa, arkadaşlar şarj var. Şarjı var. Atnalı çıkmış gibi davranıyor bizi. Salak bizi, yani seyredenlerin hepsini salak yerine koyuyor ve buna 400 binde falan beğeni gelmiş. Yani 400 bin kişi demiş ki hakikaten şarj var. Ya yapmayın, gözünüzü seveyim. Yani ürettiğinizin karşılığı reklamla gelecek. Bunu anlatabiliyor muyum? Ürettiğinizin karşılığı reklam, reklam demek para. Sonra diyorlar ki YouTube'da hiç para yok. E ne ürettin? Bu konuda ciddiyet kanalın kurulumunda başlıyor. İçerik yayınlarken ne yaptığını iyi anlatman lazım. İnsanların videonu seyredebilmesi için resimleri iyi seçmen lazım. Küçük bir ara, bir saniye. Kanal örnekleri, kanal açılabilecek örnekler o kadar çok ki. Yani ama ne olursunuz yapılanı yapmayın artık. Çünkü yapılanı yaparsanız büyük bir havuzda kalmış olursunuz. Büyük bir havuz içerisinde tek bir damla gibisiniz. Ne demiş yazar? Bilgi birdir, tecrübe iki. Siz şu anda bildiğinizi biliyorsunuz. Bunu tecrübe etmeden bu bilginin bir işe yaradığını anlayamazsınız. O yüzden YouTube'u böyle ben biliyorum diye tecrübe edindikten sonra da geç oluyor. Bu yüzden ben her şeyi çok biliyorum, ben de yaparım, ben de yaparım. O makyajı paylaşmış kız, ben daha iyisini yaparım. Yapmayın. Herkes aynı şeyi yapmasın. Farklı olun ki dünyanın her yerinden reklam gelsin. Ya dünyanın en pahalı arabalarından birisi 6 tane YouTuber'a sponsor oluyor. Bizimkiler de hakikaten salata reklamı çıkıyor ya. Çünkü niye? Bir kalemi 4 tane kadın aynı anda anlatıyor. Sürüyorsun burada. Yazık günah değil mi gencecik çocuklar? Ve bunu izleyenler var ama neyse. Ya bir tane arkadaş var, yanlış anlamasın. Bira içiyor ya. Vallahi bak şimdi söylemek istemiyorum. Aslında bunları söylediğim zaman linkin altında, videonun altında vermemiz lazım ama boş verin. Bira içiyor, dansöz seyrediyor. <laughs> <laughs> Ve bu arkadaşın 2 milyon abonesi var. Yani şöyle köşede küçük bir kare, şurada küçük bir kare. Orada dansöz oynuyor. Ne yapıyorsun abi sen YouTube'da kanal açtığında bize ne veriyorsun diye soran yok. Baktım geçen gün 23 binde beğenisi var. 23 bin kişi acaba onu mu beğendi? Oryantali mi beğendi? Tabi açıklama yapamıyorsun. Bir de abi nerede diğer videolar? Abi çok özledikleri yazılar var. Yazık, günah değil mi? YouTube'u bu kadar büyük, YouTube'u bu kadar büyük anlattım. Bu kadar büyük bir kitlede bu kadar dönen parayı anlattım. Parayı söylemedim değil mi? Kimse bilmiyor bunu, biliyor musunuz? Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde mali işlerle ilgili bölüm biliyor. Yani bunlar yıllık mali gelirleri bildiriyorlar ya. Oradaki o kişiler biliyor ve bu öyle bir gizleniyor ki kimse de tam bilmiyor. Yani YouTube tam karını bize söyleyemiyor. Yani halka söylemiyor. Çünkü deli para dönüyor. Ve bu paradan pay alabilmenizin tek yolu güzel işler yapmanız. Yani var olmayanı yapın, inanın ki meraklısı çok çıkar. Geçen gün bir yerde seyrettim. Adam, çocuklar resmen füze yaptılar. Kamerayı taktılar. Uçurdular. Gökyüzünden oldukları alanı gösterdiler. Füze tekrar geriye düştü. Harika bir görüntü çıktı bana kalırsa. Bizimkilerde bir tane seyrettim. Hala kolaya aspirin gibi bir şey atıyorlar işte. Şekerleme yok. Hala onu köpürtüyorlar. Adam füze yaptı, füze füze. Abi imkan yok bizde. E sen istedin de mi yok? Yaptığında kim eline vurdu? Kim vurdu? Kimse vurmadı. Hem hazırı yapayım. Yemek programları. YouTube'da. Abi anladık. Hepiniz kuru fasulye güzel yapıyorsunuz. Hepiniz güzel yapıyorsunuz. Hakikaten bazıları hariç. Onları çünkü ayrı bir yerde, kategoride tutuyorum. Çünkü anlatırken de eğlendiriyorlar. O yüzden hoşuma gidiyor. Yok, ben iki kişi takip ediyorum. İlerleyen videolarda söylerim. Sadece iki kişi takip ediyorum. Biri röportaj adam. Çok seviyorum, evet, Adanalı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ha, röportaj adamı yaptı da mesela. Çok farklı bir şey. Ben çok seviyorum yani. Eğer izliyorsa da, izlerse de kendisini tebrik ederim. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, ürettiğinizin karşılığında alacağınız reklamların kalitesidir. Üyeliktir, beğenmedir. Bunları anlamıyorsanız YouTube'da hiçbir işiniz yok. Koyun videoyu, kim izlerse izlerse. Hiç para falan kazanmanıza lüzum yok. Buna da lüzum yok. Gerek de yok yani. Koyun geçin, koyun geçin. Yani bir adam bir içerik üretir de 4 dakika, 5 dakika, 3 dakika hiç uğraşmaz üzerine ya.
Oyun oynayanlar. Bir içerik üretiyorlar mı? Oyun oynuyorlar. İçerik üretiyorlar mı? Oyun oynarken video çekiyorlar. Yandan da yazışıyorlar. Küfürlü stand-up gösterileri. Biz gülmenin bu kadar küfürlü olduğunu ben hiç bilmem. Hiç hatırlamam. Nur içinde yatsın Kemal Sunal'ın eşyol eşinden başka küfürlü bir şey duydunuz mu? Sadece stand-up değil, komediyi küfürde arayanlar var. Sürekli küfür ederek komedi yapanlar var. YouTube'da ya. Bu kadar zor mu ya? Yani bir insanı güldürmek için illa küfür mü etmek lazım? Ya ben şimdi neyse. Fazla irdelemeyelim. Yapacağınız işin boyutu size para olarak gelecek. Para olarak gelecek. Eğer para kazanmak istiyorsanız. Gelelim üçüncü plana. Üçüncü plan neydi? Para. Reklam gelirleri. Yaptığınız iki işi de anlattım. Yaptığınız iki işi de güzelce yaparsanız, iyi YouTube anlar, iyi şey yaparsanız reklamlarınız bol olur. Sadece size reklam verenler açısından değil. Sadece size reklam veren, sen de dışarıdan reklam alıp YouTube'da yayınlayabilirsin kendinde. Yani bir kanal, bir televizyon gibi düşün yani. Mühim olan izleyiciyi çekmek. İlginçliği burada. Yapabilmenin özelliği burada. Bunu başarırsanız ben size söyleyeyim. Gerçekten iyi bir şey yaparsınız. Başaramazsanız baştan savma bir şey yaparsınız. Ondan sonra abi YouTube para vermiyor. Vermiyor. Çünkü sen ne yaptın? Makyaj koydum. Onu yaptılar. 1 milyon kişi yaptı artık yani. YouTube'da bir çocuk geçen yıl biliyorsunuz dünyanın en çok para kazananı oldu. Çocuğun videolarını izledim. Vallahi hak ediyor. Çocuk ama çocuk aklıyla çocukları anlatıyor. Bir başarı. Çocuk aklıyla çocukları anlatıyor. Pili buradan koyacaksınız diyor. Çevirisini yapayım ben biraz. Pili buradan koyacaksınız diyor. Böyle diyor, böyle diyor. Beğendim diyor, beğenmedim diyor. Yani bizim sektörde, yani YouTube sektöründe diyeyim yani. YouTube sektöründe bir kızcağız var, babasıyla birlikte galiba yapıyor. Onun dışında adam gibi bir iş, böyle şeyler yapan yok. Hemen hemen yok. Ya da ben görmedim. Ya da denk gelmedi diyeyim yani. Ya da dikkatimi çekmedi. İşte bu da ayrıcalıklı bir reklamdır. Dikkatini çekmiyorsa demek ki bir yaptığın işin bir önemi yoktur. YouTube'da reklam gelirleri için 18 yaşından büyük olman lazım. 18 yaşından küçüksen %100 senin ailenden birinin banka hesabı olması lazım. Sen öyle amcamın oğlu yok, olmuyor. Teyzemin kızı ı-ı. Anan, baban, abin bu. Ablan. Bunun dışında olmaz arkadaşlar. Vermiyor, ödemiyor.
Bu hesapları onaylayacağınız bir yol var. Hemen parayı kazandır, sana indi, oh götür paraları falan değil o iş. Bunu 50 kere anlattık insanlara. YouTube'a bir video çektiğiniz zaman koyun gitsin, unutun onu. Ondan para kazanıyormuşuz gibi düşünmeyin. Bir içerik üretmişsiniz, bundan faydalanıyormuş insanlar gibi düşünün. Yani hemen para gelmedi. Üret. YouTube senin kanalının içeriğini hem insanda hem makinede ölçüyor. Sonra bunu sana yardımcı olmak için yayınlıyor. Yani yaptığın işin doğruluğunu önce onlara ispatlaman lazım. Alacağın reklam için bu çok önemli. Sonra da kanalın içeriği, bak kanalın içeriği, videonun içeriği demiyorum. Kanalın içeriği şöyle. Yani YouTube'da en çok 8 dakika 10 dakika böyle söyleniyor. Yani en çok öyle söyleniyor. Reklam gelirleri yüksek olanlar için söylüyorum. 8-10 dakikanın ilerisinde izletenler için, kendilerini izletenler için. Geri kalanlar da işte 8 dakikaya kadar yeni düşürmüşler onu da. Onun haricindeki çok fazla reklam payı alan yok. Yani buraya kadar üretimi 8-10 dakikalık bir şey anlatma üretimi yapıyorsanız zaten büyük başarı. İzlettiriyorsanız da kendinizi. O zaman 2-3 reklam alıyorsunuz. O zaman da geliriniz yüksek oluyor. Bu arada merak edenlere söyleyeyim. Nasıl para çekilir, YouTube'dan nasıl para kazanılır? Yani kanalınızda para kazanmak için ki bölümü, teknik bilgileri yine YouTube'da var. Yani birkaç arkadaş çok güzel anlatmış. Ben size genelini anlatmaya çalışıyorum. Amacım da şu. Doğru işler yapalım. Güzel paralar kazanalım. Çünkü seyrettiğin zaman neredeyse video çöplüğüne dönmüş. Gerçekten öyle arkadaşlar. Dönmüş yani. Yani hakikaten dönmüş yani. Bir abi var öyle. Yani sanki dövmüşler de koymuşlar oraya. Arkadaşlar bugün size bir tane iPad aldım. Onu açacağım. Yani açıyor böyle. Aa, içinden şey çıktı falan. Ömründen ömür gitmiş, oturmuş kameranın karşısında anlatıyor ve bu arkadaşın 2,5 milyon abonesi var. Dalga geçiyor abonelerle yani. Canlılık yok, güler yüzlük yok. Bakalım bizim kaç abonemiz olacak. Yani severseniz sevmezseniz siz bilirsiniz. Ama abone olursanız çok sevinirim. Bundan sonraki videolarda konuları da izlemiş olursunuz. Uzun lafın kısası. Para kazanmak kanalın içeriği, kanalın içeriği yaptığın videonun içeriğiyle ilgilidir. Bunları öğrenirseniz kanaldan para kazanıp reklam gelirlerinden pay alırsınız. Deli bir rakam 91 milyon dolar. Yani son 6 ayda yayınladığı, dağıttığı paraymış bu arkadaşlar. Son 6 ayda YouTube 91 milyon doları dağıtmış.
Şimdi uzun lafın kısası. Videonun sonuna gelelim. 3 şey. YouTube nedir? Kanal içeriği, videoların kalitesi ve para kazanma. Para kazanmada kanalınızın tüm para kazanma özellikleri yerinde olmalıdır. Doğru kelime bu. Yani işaretlemeniz gereken soruları cevap vermeniz gereken yerler var. Onları ben şimdi burada teknik olarak anlatsam çok uzun sürecek. Ona YouTube'dan bulabilirsiniz. Ama en azından yaptığınız işin karşılığında birkaç YouTuber'dan örnek vereyim. Duyduğumuz için ya da okuduğumuz için söyleyeyim. Ayda 200 bin lira, 150 bin lira, 1000 lira yani hani bir minibüs parası anlamında söylüyorum. Ayda kazananlar var. Yani kamera karşısında yani. Rakamları anlatabiliyor muyum? Evet, ama yaptıklarınız işin doğruluğuyla ve zamana bırakarak. Videoyu koyuyorsunuz, oturup 3 kişi seyretmişti, üzülmeyin. Bırakın zamana ya. Koyun bir tane daha, koyun bir tane daha. İçerik üretin. İçerik üretmek çok zor bir şey değil arkadaşlar, gençsiniz. Anlaşılmayan bir şey yok. Peki, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Öğrendiniz artık, hadi. <laughs> Parayı vurursunuz. <laughs>